Gökten ölçülü olarak su indiren de O'dur. Onunla ölü bir beldeye yeniden hayat veririz. İşte siz de böyle diriltilip çıkarılacaksınız. Bütün çiftleri yaratan, bineceğiniz gemileri ve hayvanları sizin için var eden O'dur. Var etti ki sırtlarına binesiniz. Sonra üzerine yerleştiğinizde Rabbinizin nimetini hatırlayasınız ve şöyle diyesiniz: Bunu bize boyun eğdiren Allah noksanlardan münezzehtir, yoksa biz buna güç yetiremezdik. Ve biz kuşkusuz Rabbimize geri döneceğiz. Bir de şöyle dediler: Biz kupkuru bir kemik yığını ve ufalanmış bir avuç toprak haline geldiğimiz zaman mı? Yani biz o halde iken mi yeni bir yaratılışla tekrar diriltileceğiz? Bu, olacak şey değil. De ki, ister taş olun ister demir. İsterse canlanmasını aklınızın almadığı herhangi bir yaratık. Bu defa da bizi tekrar hayata kim döndürecek? Diyecekler. Sizi birinci defa yaratan de. Sonunda onlar, sana alaylı bir tarzda başlarını sallayacak ve ne zamanmış o? Diye soracaklar. De ki, yakın olduğunu sanıyorum.